Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte modellerimize far detayı vermeye çalışacağız. YouTube videolarında gördüğüm kadarıyla boyayla yapanları gördüm. Ben kendim daha önce ojeyle yapmıştım. Bu sefer de marker kalemle yapmayı deneyeceğim. İlk defa video deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı olmayacak mı hep beraber birlikte göreceğiz. İsterseniz şu modelden başlayalım. Bunun ön farlarını gri yapabiliriz ya da sarı yapabiliriz. Ben sarı yapmayı deneyeceğim. Bakalım. Hani beyazın üzerinde güzel parlayacağını düşünüyorum. Sarı markerımızı aldık. Deneyelim hemen. Şöyle şuradan. Evet. Şuraya da biraz daha boyayalım. Şuna da biraz yapalım. Evet, etrafına taşırdık. Biraz onları silmemiz lazım arkadaşlar. <clears throat> Ben yanıma kolonyalı pamuk aldım. Şuralarını aldıralım. Şurayı da taşırdık. Evet. Şu şekil oldu arkadaşlar. Şu taşan kısımları ben temizleyeceğim daha sonrasında. Bence sarı yakıştı gibi. Ama gri de olabilirdi sanki. Sadece şuraları biraz taşırdık. Ama onları ben temizleyeceğim. Temizlediğimizde sapsarı bir farımız olacak. Arka plastiklere kırmızı sürmeyi denemeyeceğim. Çünkü gri plastik üzerine kırmızının pek olacağını zannetmiyorum. Ya da bir deneyelim. Bakalım olacak mı kırmızı. Şu dış kısım, dış yuvarlakları kırmızı yapalım. Şu ortalarını. Evet, oldu gibi. Şuraya da deneyelim. Şunu da şöyle çevirelim mi? Evet. Şu şekil oldu. Şöyle netleştirelim. Yani sanki boyayla daha güzel gibi oluyor arkadaşlar. Bir de şu orta yan kısım, iç kısımlarını turuncu deneyelim. Sinyal lambası gibi düşünelim. Bakalım o nasıl olacak.
Evet. Bu şekilde oldu. Yani sanki boyayla detay versek daha güzel olur arkadaşlar. Şunun ön kısmını biraz batırdık. Dediğim gibi ben onu temizleyeceğim. Şunu şöyle bırakalım. Bu model pek olmadı gibi arkadaşlar. Bir başka model deneyelim. Evet. Porsche modelimiz var. Bunun ön farlarını gri, arka farlarını şuraları kırmızı yapmayı deneyeceğiz. Bunu da bir deneyelim. İlerlemeye bakarsak pek olmadı gibi. Hemen şunu da gri ile deneyelim bunun farlarını da. Yok. Yok arkadaşlar, bunlar markerlı olacak gibi değil. Yani olmuyor. Bence hiç diğer modellerimizi batırmayalım. Evet. <clears throat> Biz bunlara diğer arkadaşlar gibi maket boyası alıp o şekilde far detaylandırması yapalım. Çünkü marka kalemi çıkartırken modellere de zarar veriyoruz. Kolonya ile veyahut da başka açıcılarla. Yani deneme başarısız oldu arkadaşlar. Farklı bir yerde değerlendirmeye çalışacağız kalemleri. Evet. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi markerlı olmuyormuş. Denedik, öğrendik. Dediğim gibi boyayla renklendirmeye çalışacağız. Far detay olmayan modellerimizi. Güzel boyalar alacağız onlar için. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Farklı içerikler yapmaya devam edeceğiz. Deneyeceğiz en azından ne yapabiliriz gibilerinde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler.